Başlayayım mı? Dur, bekle. Kapatma. <laughs> Nasıl söylesem bilmiyorum. Uzatmak da istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun canım patronum. Müthiş oldu kanka.
Merhaba diyeyim mi ya? Siz dediniz mi merhaba? Merhaba patron. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Hayatta hep bana çevrimiçi olmanız dileğiyle. Doğum günü... Hayatta hep bana çevrimiçi olmanız dileğiyle. Doğum gününüz kutlu olsun Ecevit.
Kızların inşallah, annelerin maşallahsın. Kral mutlu yıllar.
Eski yaşını şutla, yeni yaşını kutla. Her yaşın güzel dostların varsın. <laughs> Doğum günün kutlu olsun kardeş. Allah hayırlı ömürler versin baba. Kaşına gözüne 10 tane adam ölür ha.
İyi ki doğdun patron, nice mutlu yaşlara.
Patron yeni yaşın kutlu olsun, doğum günün mutlu olsun.
Minareden atlarım, doğum gününüzü kutlarım Ecevit Bey. Şaka bir yana iyi ki varsınız, iyi ki tanışmışız, iyi ki doğdunuz.
İyi ki doğdunuz, nice mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun patron. Doğum günün kutlu olsun patron. Patron. Doğum günün kutlu olsun patron. Basit bir şey niye bu kadar uzattık? Tamam. Doğum günün kutlu olsun Ecevit Bey, mutlu yıllar.
Mutlu yaşlar. Değil de hiç güzel değil ya. Patron da böyle çok herkes patron patron. Ne denir? Bunları inşallah kamera arkası yapmayacaksın. Değil mi? Gününüz kutlu olsun Ecevit Bey. Oldu mu?
Şu an burada ne desek az olacak. Doğum gününüz kutlu olsun Ecevit Bey. İyi ki varsınız.
Kapı açık.
Siz ve güzel kalbiniz hep olun. İyi ki doğdunuz.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah
SEO alanında olduğu gibi spamsiz, bol trafikli, mutlu yıllar, huzurlu yıllar dilerim.
Kaç saniyem var?
Bu ışık olmak zorunda.
Sevdiklerinizle mutlu...
Sevdiklerinizle mutlu...
Kaç saniyem var?
Sevdiklerinizle musmutlu yaşlarınız olsun. İyi ki doğdunuz.
Ecevit Bey doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğmuşsunuz.